Ama bu arada hemen bir de şeye değineyim. Londra'da bu üç bankanın
E, isterseniz Aydın Bey şöyle yapalım. Çünkü e, aslında benim bir sonraki sorumun konusuna da bayağı girilmiş oldu.
girdik mi? Tamam, peki.
Evet, evet. Yani şöyle yapalım. Zaten sizinle devam edeceğiz. Ben arada sorumu da sormuş olayım. Böylece Ahmet Hocama da geçmeden önce hani soruyu sormuş olayım.
Peki. Tamam. Tamam. Tamam.
Şöyle, e, dördüncü sorum, hani malumunuz pandeminin yarattığı krize karşı e, önlemler alındı. Zaten bu bakanlıklarla alakalı sorunun devamı niteliğindeydi. O yüzden hani bu soruya geçmeniz çok olağan.
Hı hı.
E, bunları nasıl değerlendiriyorsunuz bu tedbirleri ve sizce neler yapılmalıydı, neler eksik yapıldı? Soru bu e, idi. Siz e, büyük bir oranda bunu cevapladınız ama hani süreyi kontrol açısından buyurun e, tabii ki sorumuz bu şekilde.
Tamam. Şimdi bu, bu tedbirler zaman kazanmaya veya halının altına süpürmeye yarayan tedbirler. Şimdi şeyde gelinen noktaya bir defa gelinmeden önce yapılması gereken şeyler vardı. Onu geçtik. Şu anda neler yapılabilir? Bir faiz yükseltilebilir. Ee, tekrar bu bir enflasyon yaratır, doğrudur. Bu e, toplum üzerindeki e, olumsuz etkisini daha uzun vadede ve daha geniş kitlelere yayar. Bu geniş halk kitlelerini de daha olumsuz etkiler. Evet, bu e, tercih edilen bir şey değil ama günü kurtarmak için uygulanabilecek tedbirlerden biridir. Ama bugüne kadar zaman zaman bu faiz arttırmayı geçmiş hükümetler, bu, bu hükümet yirmi yıldır, daha önceki hükümetler de kullandılar. Ama elde edilen o zaman aralığı, rahatladıkları zaman aralığında alınması gereken yapısal tedbirleri almadılar. Bu hükümetin de alacağını zannetmiyorum. İkincisi I M F'e gitmesi lazım. I M F'ten alınacak olan para aslında çok fazla değil. otuz otuz iki milyar dolar civarında kontrollü olarak verilecek bir para var. dokuz milyar dolar civarında da kontrolsüz olarak verilecek bir para var. Ama her şeyden önce e, kuyruğu dik tutmak için bugüne kadar I M F'e gitmeyiz e, denildiği için o da e, dikkate alınmıyor, o da kale alınmıyor. Bir başka şey e, belki bir e, döviz, dolar üzerinden borçlanma kağıtlarını çıkarmak. Bunu e, ne kadar satabilir, e, ne kadar elde edilebilir? O da e, tereddütlü ama teorik olarak akla gelecek şeylerden e, birisi bu. Şimdi e, bu demin başladığım üç bankayla ilgili olay aslında e, swap işlemlerinde T L ayağını yerine getirememek gibi bankacılık e, terminolojisinde e, yani çok fazla önemli harbiyesi olmayan bir e, uygulamadan dolayı bunu yaptı. Ama sonuçta ne oldu? E, bugün İngiltere'deki bir e, şey, bakan mı, basında çıkan bir haber, Türkiye iflas noktasında diye yorumlar gelmeye başladı. Şimdi atılan her e, kural dışı, usul dışı, teamül dışı e, davranış, Türkiye'nin zaten e, insan hakları, demokrasi, özgürlük, hukuk devleti olma niteliklerindeki zafiyetinden dolayı katlanarak karşımıza fatura olarak çıkıyor.
Yani bundan kaçınmaları lazım ama e, gördüğüm benim öyle bir e, kendi dünyaları etrafında yönetim bir duvar kurmuş ki bu tür şeyleri düşünmüyor. Gittiği yere kadar gider e, diyor galiba. E, bu na- nasıl olacak bilmiyorum. Burada e, yine e, karşı görüşleri e, susturmak için veya da kısıtlamak için e, bir takım başka uygulamaların da gelişmekte olduğunu görüyoruz. Şimdi e, normal olarak e, hukuk ve mahkemeler e, önleyici ve cezalandırıcı kural, e, kurumlardır. Türkiye'de bunun dışında başka ceza ve değerlendirme, muhakeme ve değer, ceza verme ve birimleri başladı. Mesela e, RTÜK. RTÜK e, beğenmediği, e, kendine göre subjektif olarak değerlendirdiği her haberi e, kapatma veya parasal ceza verebiliyor.
Hı hı.
E, ondan sonra Basın İlan Kurumu, e, egemen görüşe uygun olmayan bir haberi e, başlık yapan gazeteye ilan e, şeyini kesiyor. B D D K uygulamaları e, yine e, bu bankaların mali bünyelerindeki zafiyetleri örten tedbirler almak suretiyle bir süre daha götürmeye çalışıyor. Aslında buralardan bakarak belki bunun ne kadar bankalar kanunu uygun olduğunu dahi tartışmak lazım. Ee, bu son e, bir yönetmelik çıkardı B D D K. Orada e, finans piyasalarında, borsada para ve dövizle ilgili yorum, analiz yapılması ile ilgili çok uzun ve çok ayrıntılı, her şeyi kapsayan e, o sekiz on şıklı e, bir madde var. O kamuoyunda maalesef biraz yanlış algılandı. Onu da belirtmekte fayda var. Bu hemen herkes, yorumcular bundan dolayı hapse girecekler diye. Oysa bankalarca yapılması diye bir tabir var. Bankalar bu işlemleri yaparsa, yani fi, e, fail, özne banka olursa, ama insanlar o kadar tedirgin ki bunu sanki e, hükümetin susturma aracı olarak kullanacağını, onun için bu düzenlemeyi çıkardı gibi bir yargı başladı.
Evet.
Bu da kötü bir e, algılama tabii. Yani bu aslında öğretici olması lazım. Yani başka şey yerlerde yanlış yapılınca e, yanlış olmayan bazı uygulamalar dahi başka alanlara yönlendirilebiliyor.
Evet.
E,
Yani e, spekülasyonu engelleyelim derken kamu eliyle spekülasyona neden olundu gibi bir çıkarım yapılabilir.
aynen.
Buyurun.
Peki, teşekkür ediyorum. E, krizlerin en olumsuz sonucu işsizliktir. Çünkü işsizlik hem gelir kaybıdır hem de sosyal yaradır. Yani hem ekonomik hem de sosyal sonuçları vardır.
Ee, Kovid on dokuzun işsizlik sonuçları, yani Kovid on dokuz döneminin işsizlik rakamları, TÜİK'in işsizlik rakamları elimizde yok. Ancak mevcut makro verilere dayanarak bir takım çıkarsamalarda rahatlıkla bulunabiliriz. Çünkü siyasi iktidar krize karşı biliyorsunuz iki önemli önlem almıştır. Bunlardan bir tanesi işsizliğe karşı aldığı önlem. İkincisi de işletmeleri kurtarmak için e, aldığı, gerçekleştirdiği ekonomik istikrar kalkanı. iki yüz milyar T L'lik bir kaynak. E, işsizlik için ne yapmıştır siyasi iktidar? Şunu yapmıştır. Kısa çalışma ödeneği çıkarmıştır. Yani işletmeler çalışanlarını kısa çalışmaya tabi tutmuştur. Bunların ödeneğini de, ücretini de devlet ödeyecektir. İkincisi, işten çıkarmayı yasaklamıştır. Ancak işletmeler, iş yapamayan işletmeler işçilerini ücretsiz izne gönderebilir. Bunların da ücretini yine devlet ödeyecektir. Devlet derken burada yanlış anlamayın. Bütçeden bir şey ödediği yok. Bunların paralarını işçilerin paralarından, yani işsizlik sigorta, sigorta fonundan ödeyecektir. Şu ana kadar, şunu söyleyeyim parantez içerisinde, şu ana kadar işsizlik sigorta fonunun kaynaklarını ki yüz otuz milyar T L civarındadır, daha çok hükümet kullanmıştır, tahvil satarak kullanmıştır ya da işverenlere istihdamı geliştirme programı çerçevesinde milyarlarca T L e, işsizlik sigorta fonundan para vermiştir. Bunu açık olarak e, söyleyelim. Peki kısa çalışma ödeneği olarak ne veriyor? Asgari ücretin yüzde altmışı ile yüzde yüz ellisi arasında olan bir ücret. Yani en düşüğü bin yedi yüz elli T L olmak üzere dört bin küsür T L'ye kadar bir ödeme yapıyor. Ee, ücretsiz izne çıkarılanlara ne veriyor? Günde otuz dokuz T L, ayda bin yüz on yedi T L. Bozdur bozdur harca. <clears throat> Değerli arkadaşlar, bugün dört kişilik bir ailenin açlık sınırı, yani sadece karnını doyurması için yapması gereken harcama iki bin üç yüz kırk beş T L'dir.
Yani bin yüz on yedi T L ile biz çalışamayan insanlarımızı maalesef açlığa mahkum ediyoruz. Ve diyoruz ki eğer geliriniz beş bin T L'den azsa gelin size on bin T L'lik kredi vereceğiz. Bunun altı ay ödemesiz, otuz altı ay taksitli. Peki vatandaş diyor ki bin yedi yüz, bin yüz on yedi, onu da alabilenler tabii, alamayan da çok. Alabilenler diyor ki peki biz bunu bin yedi yüz, bin yüz on yedi T L ile aldık. Hem evimizi geçindireceğiz hem de bu kredinin altı ay sonra taksitlerini nasıl ödeyeceğiz?
Evet.
Onun için yapılması gerekenleri, gerekenler, insanlar zaten yeterince borçlu. İnsanları biraz daha borçlandırmak değil. <clears throat> Bu Kovid dönemince, yani eğer üç ay sürecekse üç ay dönem, dönemince işsizlerin faturalarını, elektrik faturalarını, doğalgaz faturalarını ve kiralarını silmek. Silmek diyorum, tamamen silmek, ertelemek değil. Yap, işlet, devret modeliyle ödeme yapılan işletmelere Kovid dönemince işletmelerin, ödemelerin durdurulması, ertelenmesi. Belki uygulanması zor ama dünyada uygulanmaya çalışılıyor. Temel evrensel gelir ödemesi yapılması. Yani açta, açıkta insan bırakmamak için geliri olmayan insanlara, sadece işsiz kalanlara değil, bugün küçük esnaf dükkanını kapatan küçük esnafın büyük bir bölümü, e, tahmin ediyorum ki yüzde otuz otuz beşi geçimini sağlayamayacak durumdadır. Bu insanlara yardım yapılması gerekiyor.
Evet.
Peki işsiz sayısını ne kadar tahmin edebiliyoruz bu rakamlardan hareket ederek? üç milyon kişi kısa çalışma ödeneğine başvurmuştur. bir buçuk milyon da ücretsiz izin. Kısa çalışma ödeneğinin yarısını işsiz kabul edersek bir buçuk milyon, bir buçuk milyon da e, e, işsiz eder üç milyon. bir buçuk milyon <coughs> affedersiniz, bir buçuk milyon kişi altmış beş yaş üstü olduğu için ve yirmi yaş üstü altı olduğu için evden çıkamadığı için işini kaybetmiştir. Artı bir buçuk milyon da sokak çalışanları, simitçisinden boyacısına işsiz kalmıştır. Yani toplam Kovid döneminde altı milyon insan işsiz kalmıştır. Bunu Daha önce işsiz olan dört buçuk milyonla toplarsak on buçuk milyon eder. Yani şu an Türkiye'de işsizlik oranı yüzde otuz üç, yüzde otuz beş civarındadır. Peki üç ay sonra Kovid sona ermiş olsa bu işsizlik ortadan kalkar mı? Azalır mı? Hayır. En az altı ay. En az altı ay bu ek Kovid döneminde ortaya çıkan altı milyon işsizin üç milyonu işsiz olarak kalacaktır. Çünkü firmaların, şirketlerin, işletmelerin tezgahlarını üretim süreci için kurabilmeleri, geriye bağlantıları kurabilmeleri, yani tedarik zincirini kurabilmeleri, ileriye dönük e, zinciri kurabilmeleri, yani pazarlama zincirini kurabilmeleri için zamana gereksinimi vardır. Onun için yılbaşında en iyi ihtimalle, yani üç ay sonra, yani Haziran'da normal yaşam başlamış olsa bile, Temmuz'da normal yaşam başlamış olsa bile Türkiye e, iki bin yirmi bir yılına en az yüzde yirmi küsur işsizle girecektir.
Evet.